Renk renk hatıralarım oda oda silindi. Anne kokan bir Türkçem vardı, o da silindi. Gelin, gülle başlayalım atalara uyarak, baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği, Sayın Ekrem Erden ve arkadaşlarının bir yıllık araştırma ve çalışmaları neticesinde 22 Mayıs 2008'de kuruldu.
O günden bugüne aktif çalışmalar yapıyor. Haftanın 7 günü açık olacak. Yönetim kurulu üyeleri nöbet tutacak ve aktif çalışmalar yapacağız. Derneğe kuruluş amacı toplumu bilinçlendirmek. Hedef kitlemiz öğrenciler, öğretmenler, din adamları, yani dili daha çok kullananlar.
Kuruluşundan kısa süre sonra Anadolu'nun farklı yerlerinde güzel Türkçemizle kültür ve medeniyet şuurunun yeniden canlandırılması için şubeler açıldı. Türkiye Anayasası ve yasalarındaki dil yanlışlıklarına dikkat çekmek üzere Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Ankara'da bir şura düzenlemeye karar verdi. Bu fikir Türk Dil Kurumu, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Yazarlar Birliği ile işbirliği yapılarak gerçekleştirildi. Hazırlanan Anayasanın Dili başlıklı şuraya dönemin başbakanı olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da katılarak bir konuşma yaptılar.
Türk Dil Kurumu'na, Türkiye Yazarlar Birliği'ne, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'ne, tüm katılımcılara ve konuşmacılara bu anlamlı sempozyuma verecekleri katkılar sebebiyle şimdiden teşekkür ediyorum.
Şura sonunda hazırlanan ortak bildiri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bir basın toplantısıyla kamuoyunun bilgisine sunuldu. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği düzenli olarak her yıl Milli Eğitim Bakanlığı ve Türk Dil Kurumu'yla Türkiye genelinde ortaöğretim kurumlarındaki öğrenciler arasında yarışmalar düzenlemekte ve düzenli olarak ülkenin farklı bölgelerinde istişare toplantıları yapmaktadır. Liseliler arasında son olarak 15 Temmuz darbe girişimi ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Milli Eğitim Bakanlığı, Türk Dil Kurumu'yla birlikte Turkcell, Ziraat Katılım ve İlbak Holding destekleriyle şiir, hikaye ve deneme alanlarında yapıldı. Yarışmaya Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre yaklaşık 6000 öğrenci katıldı.
Türkçenin telaffuz ve kelimelerdeki harf yoğunluğuna uygun olarak hazırlanan F klavyenin yaygınlaştırılması için çalışmalar yaptık. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın bizi teşvik eden çalışmalarına müteşekkiriz.
Güzel Türkçemize en uygun klavye F klavyedir. Güzel Türkçemizin bozulmaması, yabancı bilgisayar terimlerinin çocuklarımızın Türkçesini bozmaması için de sizlerden hassasiyeti bekliyorum.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle şubelerimizin bulunduğu 10 il ve ilçede düzenlenen yazar öğrenci buluşmaları yerel ve ulusal basında yer aldı. Bilişim ve dijital medyanın öneminin farkında olan Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği, sosyal medyayı da iyi kullanmaya ve o mecrada varlığını hissettirmeye çalışıyor. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği bünyesinde 2009 yılının Ocak ayında yayın hayatına başlayan Dil ve Edebiyat Dergisi 100. sayısını geride bırakarak dergiciliğin meşakkatli yolunda yolculuğuna 111. sayısıyla devam etmektedir. Yayın politikasını Sebilü Reşat, Büyük Doğu, Diriliş, Edebiyat ve Mavera gibi dergilerin izleyinde belirleyen Dil ve Edebiyat, bu dergilerimizin temsil ettiği değerleri yeni bir dil ve anlayışla gündemde tutma iddiasının arkasında durmaktadır. Dil ve Edebiyat Dergisi adının sınırladığı çerçeveye rağmen tanıklık ettiği zaman dilimindeki olayları da zaman zaman kapağına taşıdı. Kimlik yozlaşmalarından kültürel sapmaya, muhafazakar sanat tartışmalarından mesihçi ve kurtarıcı beklentilerinin toplumu uyuşturma çabalarına, 17-25 Aralık meczupluğuna yol veren sapkın akıldan 15 Temmuz darbe cinnetine, bizi inşa eden dergilerden medeniyet tasavvurumuza, Taksim Gezi kalkışmasından Çamlıca Camii tartışmalarına, maarif eğitim meselemizden tarih bilincinin yitirilmesine ve klavyemizin sessiz sedasız dönüştürülmesine, Körfez meselesinden Kudüs'ün terk edilişinin 100. yılında Afrin'den Çanakkale zaferine kadar pek çok meseleyi kapaklarımıza taşıdık. 6 ayda bir yayımlanan akademik, hakemli Dil ve Edebiyat Araştırmaları dergimiz, her biri kalıcı bilginin üretilmesine yönelik hazırladığı özel sayılarla, akademisyen ve araştırmacıların katkılarıyla yayınını sürdürmektedir. Uluslararası Beşeri ve Sosyal Bilimler Dergimiz, ULAKBİM TR dizininde Soviet Research Bible, Akademiye Research Index, ASOS Akademiye Sosyal Bilimler İndeksi, MLA Modern Language Association ve İdeal Online tarafından da taranmaktadır.
Din, dil, medeniyet ve kültürel değerlerin aşındırıldığı, bu meseleleri dert edinenlerin horlandığı zamanlarda dertsizlere Muallim Naci diliyle dil benim, dide benim, aşk benim, neden ağır geliyor ağlayışın ağyara diyoruz. Biz dilimizin sınırları, dünyamızın sınırlarını belirler diyerek bütün benliğimizle dilimiz kimliğimizdir diyoruz.